Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco Impala'yı konuşacağız. Bir ön inceleme olacak. Daha detaylı bir incelememiz gelecek tabii ki ama benim ön incelemelerim de bayağı detaylı oluyor biliyorsunuz. Şimdi isterseniz biraz bu tarz cihazlardan bahsedeyim. Bu cihazın en önemli özelliği hem uydu alıcısı var hem de bir Android T V Box. İkisini bir arada sunuyor. Biz bu cihazlara hibrit cihazlar diyoruz. Ben normalde hibrit cihazlara çok sıcak bakmıyordum. Neden bakmıyordum? Çünkü şöyle sorunlar var. Hem donanım güçleri çok zayıf oluyordu hem de Android sürümleri eski oluyordu. Yani karşımıza çıkan cihazlar genellikle Android yedi ile falan çıkıyordu. Donanımları eski oluyordu. Genelde onlar D D R dört ile biraz işte kullanıcıyı vurmaya çalışıyorlardı ama orada chipset eski olduğu için D D R dört RAM'in olması çok bir avantajı olmuyor. Bu cihazlarda önemli olan chipsettir. Yani RAM o kadar çok da fark etmiyor bunlarda. Ama genelde işte pazarlama stratejisi olarak onu kullanıyorlardı. İşte dediğim gibi Android sürümleri eski olduğu için, donanımları eski olduğu için ben o tarz cihazlara sıcak bakmıyordum. Bu cihaz Mecool'un K beş cihazıyla birebir aynı. Ancak bazı farklılıklar var, onlardan bahsedeceğim. Bunun donanımı benim hoşuma gidiyordu. Çünkü neden? S dokuz yüz beş X üç var, iki gigabayt RAM var, on altı gigabayt depolama var, iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz Wi-Fi var, Ethernet var, işte Bluetooth var. Aklınıza gelebilecek tüm Android'de kullandığımız, yani Android T V Box'ta olan donanım bunun içinde bulunuyor. Uydu alıcı fonksiyonu da var. Android dokuzu da kullanıyor. Ben bu bakımdan bu cihaza sıcak bakıyordum. Ancak şöyle bir şey oldu. Bu cihaz bana bir sene önce geldi. Yine o zaman da Hiremco'dan geldi. O zaman test ediyorlar bu cihazı. İşte alalım mı, üretelim mi, nasıl yapalım filan gibi test ediyorlar. Bu cihaz bana geldi. Acayip sinyal sorunları var. Yani birçok kanalı görüntüleyemiyorum. Frame atlama sorunları var. İşte birçok yöntem denedik. Ne bileyim, otomatik kare ayarı uygulaması yüklüyoruz. Root'tan faydalanarak içindeki dosyaları değiştiriyoruz falan. Ne yaptıysak işte bu kare atlama olayını çözemedik. Sinyal sorununu çözemedik. Yani bu cihazla Türkiye'de düzgün verim alınmıyordu. Ben çok sorun yaşadım. Hatta kullananlar vardı işte başka Mecool cihazlar kullananlar vardı. Onlara falan yazdım ya siz nasıl kullanıyorsunuz filan gibisinden. Ben hadi dedim ki sinyal sorunu belki bende işte ortak uydu alıcısı var. Yani ortak bir sistem kullanıyor apartman. Ondan oluyordur dedim. Ama kare atlama sorunu yani böyle çekilecek gibi değil. Bayağı bir atlıyordu. T V sekiz, Fox filan bunlar izlenmez durumdaydı. Bunun yanında tabii ki Android kısmında da bazı eksiklikler vardı ama hadi onu görmezden geliyoruz. Uydu kısmı bayağı bir eksik. Yani ben bu cihazı o zaman uydu alıcı olarak almazdım. Ben firmaya da söyledim. Dedim ya bu cihaz bu şekilde çıkarsa ben bunların hepsini videoda söylerim. Yani bu cihazın çok satacağını da düşünmüyorum dedim. Onlar da yaklaşık bir senedir belki daha fazladır bu cihazla uğraşıyorlar. Bu cihazın yazılımını Türkiye'ye uyarlamaya çalışıyorlar. Benim bildiğim kadarıyla bu cihaz Türkiye'deki ilk S dokuz yüz beş X üçü kullanan uydu alıcılı ve dijital karasal yayını destekleyen cihaz. Bu cihaz benim bugün elime geçti. Ben bayağı bir özelliğini kontrol ettim. Zaten hepsinden size bahsedeceğim. Ben genelde bu tarz cihazı isteyenlere şunu söylüyordum. Git bir tane uydu alıcısı al, bir tane de Android T V Box al, onları beraber bağla, iki ayrı cihaz kullan diyordum. Ama bu sefer iki cihaz bir araya gelmiş diyebilirim rahatlıkla. Hatta yanımda iki tane cihazı da ben getirdim. Şu Hiremco'nun Turbo dört K'sı. Bu bir uydu alıcı biliyorsunuz, incelemesi var kanalda.
Bu da benim kendi kullandığım Hiremco'nun Enjoy Plus'ı. Bu uydu alıcılı değil. Bu sadece Android T V Box. Bu da Android değil ama uydu alıcısı var. Bunun içinde tabii ki başka fonksiyonlar da var ama Android uygulamalar buna kuramıyorsunuz. Bu da bildiğiniz Android. Bunun ikisini birleştirin arkadaşlar. Size bu cihazı yüzde doksan oranında verecektir. Onu söyleyebilirim. Şimdi şundan da bahsedelim arkadaşlar. Hani dedim ya iki cihazı birleştiriyorsunuz. Sanki iki cihazı tek cihazda almış gibi oluyorsunuz diye. yüzde doksan böyle alabiliyorsunuz ama şimdi atıyorum Hiremco'nun dört K'sını aldığınız zaman onda Netflix'i daha yüksek çözünürlükte görüntülüyorsunuz. Burada bazı farklılıklar da oluyor. Aklınızda bulunsun. Bunun fiyatını da söyleyeyim. Bence Türkiye şartlarına göre şu an makul bir fiyatı var. sekiz yüz kırk dokuz T L'ye bu cihazı satın alabiliyorsunuz. Şimdi bundan bahsettik. Ben size teknik özelliklerinden falan yine bahsedeceğim ama kutu içeriğinden de bahsedelim. Cihazın kendisi geliyor kutu içerisinden. Şöyle beyaz bir kumanda geliyor. Hoş bir kumanda. Eski tasarıma zaten benziyor. Piller var. İki tane kalem pil geliyor. A A A tipinde kumanda pili. Bunların da markası Hiremco. Şöyle kapağını da kapatalım. Hızlıca bahsetmek istiyorum çünkü bu cihazı bana çok soran vardı. Acayip mail falan geliyordu. Ben onlara hep bekleyin diyordum, bekleyin diyordum. Çünkü ben direkt böyle bir cihazı görmeden tavsiye etmeyi sevmiyorum. O zaman sanki insanlara hayal satmış gibi hissediyorum kendimi. Sonuçta ben bu cihazdan bir para falan kazanmıyorum ama İzleyicim bunu aldığı zaman kötü bir deneyim edinirse ben kendimi kötü hissediyorum. O yüzden cihazın güzelliğine emin olduğum zaman işte videosunu yapıyorum, tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. İnsanları doğru ürünle buluşturmaya çalışıyorum. Benim dikkat ederseniz incelemelerim biraz uzun sürüyor. Çünkü üreticiye böyle sorunları yazıyorum, bunları düzelt falan diyorum. Normalde benim işim değil ama sonuçta bunu alan kişi mutlu olsun istiyorum. Neyse, kutu içerisinden bir buçuk metre eskiden de gördüğümüz bu H D M I kablodan çıkıyor. Güzel bir kablodur. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız bununla. Ben bazen bunu Xbox'ta da kullanıyorum. Hiçbir problem çıkartmıyor. Böyle bir kullanma kılavuzu var içinde. Bundan detaylı bilgileri görebiliyorsunuz. Hem teknik özellik anlamında hem de kullanım, işte kumandanın fonksiyonları anlamında bundan bazı bilgileri edinebiliyorsunuz. Kutunun arkasında da zaten teknik özellikler yazıyor. Ben bunu da koymaya çalışırım. Bir de içinden on iki voltluk adaptör çıkıyor arkadaşlar. on iki volt iki amper. Bu beş voltla çalışmıyor, on iki voltla çalışıyor. Aklınızda bulunsun. Çünkü bir önceki videolarda U S B'den güç verme falan yaptık ya. Buna yine güç verirsiniz ama on iki voltla vermeniz lazım. beş voltla hiç uğraşmayın. Şimdi bahsetmeye başladık. İsterseniz bir de teknik özelliklerden bahsedelim. Sonra kumandanın üstündeki tuşlardan falan biraz konuşuruz. Sonra detaylardan konuşuruz. Alacak arkadaşların aklında da çok fazla soru işareti kalmayacağını düşünüyorum. Teknik özellik olarak aslında biraz bahsettik. Amlogic'in S dokuz yüz beş X üçünü kullanıyor. dört çekirdekli Cortex A elli beş mimarisini kullanıyor. bir nokta dokuz gigahertz'de çalışıyor. iki gigabayt D D R üç RAM var. Mali G otuz biri kullanıyor grafik işlemci. on altı gigabayt depolama var. on buçuk gigabaytı boş geliyor. Cihaz üzerinden iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz Wi-Fi'yi destekliyor. Ayrıca yüz megabit Ethernet giriş de var. Hemen şu arka tarafta girişi görüyorsunuz. Bunun yanında A V, yani bu tüplü televizyonlara falan bağlamak için portu görüyorsunuz. H D M I iki nokta bir var arkadaşlar. Optik çıkış var. on iki voltluk güç girişi de hemen bu tarafta. Cihazın bana göre baktığım zaman böyle en sağ tarafına denk geliyor.
Diğer tarafında da, yani ben böyle baktığım için söylüyorum, en sol tarafında da dijital karasal yayın alıcısı var ve yanında da uydu alıcısı var arkadaşlar. Cihazın yan tarafında da microSD kart girişi var. U S B iki var, U S B üç var ve burada hem tuş hem de bildirim ledi olan bir fonksiyon var. Mesela bu üstten bastığınız zaman tuş olarak basıyorsunuz. Burası da renkli olarak çalışırken yanıyor. Bildirim ledi hem de tuş gibi düşünebilirsiniz. Bu hoş olmuş yani. Ben bunu çok sevdim diyebilirim. Cihazın diğer yanında da şurada garanti bandı var arkadaşlar. Bu bandı sökerseniz garanti dışı kalıyor. O yüzden o bandı sökmeyin. Cihazın bu ön yüzünde falan herhangi bir şey yok. Cihaz bu şekildeydi. Şimdi biz bunu kenara koyalım. Detaylardan bahsetmeye devam edelim. Ethernet'ten bahsettik. Bluetooth dört nokta ikiyi kullanıyor. Android dokuzda geliyor ve internetten güncellemeyi destekliyor. Hem uygulamalar kendi başına güncellenebiliyor hem de cihaz internetten güncellemeyi destekliyor. Port Android kullanıyor, T V O S değil. Android marketi güncel. Hatta şunu söyleyeyim, benim telefonumdaki Android marketten daha güncel bir marketi var. Ben görünce şaşırdım diyebilirim. Giriş çıkışlardan bahsettik. Şurada başka neden bahsedebiliriz? I P T V hediyesi bu cihazda da olacak. Yine bir yıllık I P T V, ulusal kanalların olduğu I P T V bu cihazda da olacak. Hem uydu alıcısı var hem de I P T V hediyesi var. Burada aklınıza şu takılabilir. Ben bunun içine I P T V kurdum. Yani ücretsiz I P T V var. Bu çalışıyor ama kendi I P T V'mi kullanabilir miyim? Yine kendi I P T V'nizde kullanabilirsiniz. Aynı şeyde anlattım ya Nitro S iki Plus'ta. Her şeyi bunda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiremco'nun bir uydu alıcısını da almışsınız gibi düşünün. Bir tane de Android T V Box'ını almış gibi düşünün. İkisini birleştirdiniz. Bu cihazı öyle düşünebilirsiniz. Yani aklınızda tam bir fikir oluşsun diye bunu söyleyebilirim. Şimdi belki performansı merak ediyor olabilirsiniz. Oradan da biraz bahsedeyim. Dediğim gibi normal bir Android T V Box almış gibi düşünün. S dokuz yüz beş X üçü birebir performans olarak burada alabiliyorsunuz. Mesela YouTube kullanacaksınız. sekiz K yirmi dört otuz F P S videoları izleyebiliyorsunuz. dört K altmış F P S bin seksen p hiç sorun değil. Sıkıntısız çalıştırıyor. Oyun oynayabilirsiniz. Çift gamepad destekliyor. Ben kullandım. Netflix bu sefer yine düşük çözünürlük. Yani şunu beklemeyin. Netflix'i bin seksen p dört K falan açıyor gibi beklemeyin. Netflix yine dört yüz seksen p ve beş yüz kırk p çalışıyor. Ben Corelec sistemini de denedim. Henüz çalıştıramadım. Detaylı incelemede yine bahsederim. Çalıştırabilirsem onu yine anlatırım orada. Netflix'ten bahsettikten sonra şundan da bahsetmeden geçmeyelim. Turkcell T V Plus, Vodafone T V, işte beIN Connect falan bunlarda sıkıntı yok. Ama T V Go'yu denedim. Onda yine root hatasını verdi. Zaten her cihazda aşağı yukarı bu hatayı veriyor. Genelde lisanslı cihazları istiyor bu. Onlarda da çok düzgün çalıştığını söyleyemem. Nedense bu yazılımın üstüne pek fazla düşmüyorlar. T V bunun aslında böyle adam gibi bir yazılım yapması lazım ama dediğim gibi pek uğraşmıyorlar. Onun dışında diğer denediğim uygulamalarda herhangi bir problem yaşamadım. Kablosuz yansıtmadan da bahsedelim. İsterseniz telefonunuzu falan yansıtabiliyorsunuz. Miracast, D L N A, AirPlay bunları kullanabiliyorsunuz. Chromecast desteği yok. Ama dediğim gibi D L N A ile Miracast'te ya da AirPlay ile yansıtmayı yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunları yüzeysel geçiyorum ama detaylı inceleme videosunda hepsinden detaylı olarak konuşacağız. Henüz webcam'i deneyemedim arkadaşlar. Onu da yine detaylı incelemelerde söyleyeceğim. Çift gamepad desteğinden bahsetmiştik. Cihaz ilk açılışta uyduyla açılıyor. Siz isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Yani normal Android'de de açabiliyorsunuz ya da farklı bir uygulamayla da açabiliyorsunuz. Atıyorum uyduyla değil de ben I P T V ile açılsın istiyorum dersiniz. Açılıştaki o ayarı değiştirirsiniz. Direkt olarak I P T V ile açılır.
Ama varsayılan geldiğinde uydu alıcısı kısmından açılıyor. Siz sanki bir Android T V Box değil de uydu alıcı almış gibi görüyorsunuz cihazı. Oradan çıktığınız zaman da Android kısmına gidiyorsunuz. Android kısmında Hiremco'nun bildiğimiz arayüzü karşımıza çıkıyor. Büyük ikonları da değiştirebiliyorsunuz. Kısa yolda ekleyebiliyorsunuz. Ayarlardan işte H D R ayarı da var, ses ayarı da var, Dolby'yi de destekliyor. Bunların hepsini normal kullanabiliyorsunuz. Dedim ya, iki cihazı bir arada almış gibi düşünün. Belki merak edenler vardır. Uydu kısmında kanalları kaydetme özelliği de var. Kanalları kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz hard disk takın, isterseniz S D kart takın. Yani micro S D kart, onun üzerine de kayıt yapabiliyorsunuz. Bahsetmiştim, Hiremco'nun kendi I P T V arayüzünde kendi I P T V linkinizi kullanabiliyorsunuz. Orada da bir kısıtlama yok. İstiyorsanız T V Mate'dir, I P T V Extreme'dir, bu tarz farklı uygulamaları da kullanabilirsiniz. Orada da bir sınırlandırma yok. Air kumanda, mouse, klavye böyle donanımları da destekliyor. Ben hepsini denedim, sorunsuz çalışıyor. Bluetooth kulaklık bağladım, Bluetooth ses sistemi bağladım. Onlarda da bir problem çıkmadı. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Optik kısmından da ses sistemi, yani ev sinema sistemi bağladım. Orada da bir problem çıkmadı. Merak ediyor olabilirsiniz. Bunda P U B G çalışıyor arkadaşlar. P U B G'yi oynayabiliyorsunuz. Çünkü root yetkisi var. Yani root switch'i var. Onun yardımıyla Gamepad'i tam olarak tanıtıyorsunuz ve P U B G'yi oynayabiliyorsunuz. Normalde diğer cihazlarda da P U B G oynanıyor ama Gamepad'i tam tanıtmadıktan sonra bir anlamı olmuyor. O yüzden bunda böyle oynanabilir diyorum. Netflix'ten bahsettik. H D M I C A C var. Dediğim gibi H D R, Dolby gibi böyle özellikleri destekliyor. Ben cihazda video testi de yaptım. Benim seksen gigabaytlık bir Blu-ray dosyam var biliyorsunuz. Bir film var. Onu deniyorum genelde. O sorunsuz çalıştı. iki yüz megabitlik H iki yüz altmış beş ve H iki yüz altmış dört videoları denedim. Onlarda da sıkıntı olmadı. Bu kare atlama olayına baktım. Orada da bir sıkıntı yok. Otomatik kare ayarı var. Hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyor. Şimdi isterseniz biraz kumandadan bahsedelim. Kumandanın şu alt tarafında biraz beyaz olduğu için parlıyor. Ben belki resmini koyarım. Şu alt tarafta kızılötesi programlanabilir tuşlar var. Bunları isterseniz televizyonunuzun kumandasıyla programlıyorsunuz. İşte güç tuşu, kaynak tuşu, ses azaltma ve arttırma tuşu. Bunları isterseniz programlıyorsunuz. Şurada mouse modu var. Bir Air Mouse gibi kaliteli değil, yani kullanışlı değil ama şunu söyleyebilirim. Normal böyle basit işlerde işinizi görür. Bu cihazın yanına ben bir Air kumanda da almanızı tavsiye ederim. Şurada uygulamalar tuşu var. Bu direkt Android'in uygulamalar kısmına gidiyor. Şurada uydu var. Bu da direkt uyduya geçiyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Home tuşu, menü tuşu zaten bunlar şey için. Mesela menüye bastığın zaman ayarlar sekmesi çıkıyor eğer desteklenen yerlerde. Home'da ana sayfaya geri gidiyor. Burada sayı tuşları. Bazı uygulamalarda şu renkli tuşları kullanıyorsunuz. Mesela ne olabilir? Smart I P T V diyelim. Onda mesela şu renkli tuşları kullanıyorsunuz. Bunlar da burada bulunuyor. Yukarıda E P G, altyazı, ses ve işte info tuşu var. Bunlarla da bilgiler, ne bileyim infoya bastınız bilgiler falan çıkıyor. Bu tuşlar bulunuyor. En üstte de güç açma kapama yani power tuşu ve mute dediğimiz sesi kapatma tuşu bulunuyor. Hiremco'nun eski kumandalarından da alıştığımız bir tasarım. Zaten kullanışlı kumandalar yapıyorlar genelde. Hani ergonomi falan olarak da kötü diyemem. Parlak bir yapısı var. Hani hoş bir yapısı var. Belki şuna takılabilirsiniz. Cihaz siyah, kumanda beyaz. Belki ona takılabilirsiniz. Ben çok takılmadım ama siyah olsa belki daha hoş olabilirmiş. Evet arkadaşlar, cihazdan bayağı bir bahsettik. Aklınıza takılan şu olabilir. Fiyatı ne kadar? Fiyatı sekiz yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Size söylemiştim ya, iki tane cihazı bir arada alıyormuş gibi düşünün. Mesela şöyle bir uydu alıcısını ve bir Android T V Box'ı beraber alıp kullandığınızı düşünün tek cihazda.
Zaten biz bu cihazlara hibrit diyoruz ikisini bir arada kullandığı için. Neler ön plana çıkıyor? Türkiye'de ilk defa uydu alıcısı ve dijital karasal yayın S dokuz yüz beş X üçün üzerinde çalışıyor. Yani güçlü bir donanımda çalışıyor. Android kısmı adam gibi Android. Uydu kısmı adam gibi uydu. Yani sıkıntı olmadan kullanabiliyorsunuz. Cihazda uydunun yanında yine I P T V hizmeti de var. Ücretsiz olarak bir yıl veriyorlar. Onu da kullanabiliyorsunuz. Orada da bir sıkıntı yok. Android kısmında yine alıştığımız arayüz de karşımıza çıkıyor. Orada da kullanışlı, herhangi bir problem yaşamazsınız. Normalde Mecool'un arayüzü bu kadar güzel değildi ama bu arayüz gelince daha bir hoş olmuş. Ben Mecool'un arayüzünde diyordum yani buna tema falan yüklemek lazım. Ben şimdi bu Impala'nın üstüne tema yüklemeden kullanırım. Bu Impala ilk geldiğinde de benim aklıma direkt Chevrolet Impala geldi. Bazılarının aklına hayvan olan Impala gelmiştir. Benim aklıma da Chevrolet Impala, yani araba olan geldi. İşte her insanın böyle bakış açısı farklı oluyor. Evet arkadaşlar, sanırım cihazın her şeyinden bahsettik. Detaylı incelemeye pek bir şey bırakmadık gibi. Orada da ısınma testlerine bakarız. Bellek, RAM hızlarına falan bakarız. O tarz şeylerden de orada bahsederiz. Ben bu videoda sizlere çok fazla bir ekran görüntüsü koyamadım. Onu artık detaylı inceleme videosunda telafi edeceğiz. Çünkü aynı kaydetmek falan biraz uzun sürüyor. Montajını yapmak falan uzun sürüyor. Ben dedim hızlıca bir video yapayım. Hem almak isteyenler bilgilenmiş olsunlar. Alırken de işleri rahat etsin. Açık söyleyeyim arkadaşlar, biliyorsunuz ben böyle net adamımdır. Hani bu cihaz ilk geldiği haliyle olsa uzak durun derdim. Ama şu anki haliyle olmuş diyebilirim. Belki ufak tefek yazılımsal sıkıntılar çıkabilir. Onu bilemem. Onu detaylı incelediğimiz zaman göreceğiz. Ama şu an kendime de olsa satın alabileceğim bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Benim normalde uydu alıcısı ihtiyacım yok. Çünkü bu tarz özellikleri televizyonun üzerinden kullanıyorum. Çok fazla da böyle uydu kısmına önem vermiyorum. Aslında televizyondaki uydu alıcısı böyle çok kısıtlı oluyor ama dediğim gibi çok önem vermiyorum. O yüzden sadece Android T V Box bana yetiyor. Ama böyle hem uydu olan hem de Android T V fonksiyonu olan, yani Android T V Box fonksiyonu olan ikisi bir arada hibrit bir cihaz düşünüyorsanız ben bu cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdilik anlatacaklarım da bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa, bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Orada cevaplamaya çalışırım. Eğer videolarımızı beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.